Bütün işlemler tamam kardeşim, hepsi takıldı.
Eyvallah abi, sağ olasın, ben kaçtım o zaman. Arkadaşlar bugün Ölüm Galeri'nin yeni aracı ama alınır alınmaz satıldı arkadaşlar. Yani aracı daha biz kullanamadan satışa çıkartıyoruz tekrardan. Isparta'dan aradılar ve aracı istediler. Allah'tan aracı alır almaz bir jant taktırmıştık arkadaşlar burada. Belki de bu jantlardan dolayı direkt alındı.
Ay anasını satayım, şu jantların güzelliğine bakar mısın?
Lan nazar değdirme lan, maşallah de oradan konuşuyor böt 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 böt. Aracımız Peugeot, konuşamadım, iki yüz yedi arkadaşlar. Peugeot iki yüz yedimizle beraber Isparta'ya doğru bir yolculuğumuz olacak. Yalnız güzel arabaymış ha. İçeride ses sistemi de var bak yine. Bizim sattığımız her arabada bir ses sistemi oluyor arkadaşlar. Moğolistan'dan gelme özel yapım ses sistemlerimiz de mevcut. Yalnız araçta iyi ses var ha, maşallah. Hadi bismillah. İstanbul'dan Isparta'ya. Kardeşim beni bir yol alır mısınız ya? Premium. Abicim abi oğlum niye duracak gibi yapıp devam ediyorsun? Otoban faresinin gelişmiş versiyonuyla karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam bir otoban faresi ya var ya. Tam bir saplamacı arabası kardeş la. Şuna bak, gidişe bak, gözünü seveyim. Ananı avradını. Aa! Lan altından gene gizli dayı çıktı oğlum, bu ne ya? Her arabada gizli dayı var ya.
Seni Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bildireceğim ha. Yaptığın çok büyük suç köpek herif.
Dır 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 konuşuyor bu da ya. Yalnız aracın direksiyonu çok güzel duruyor lan, doku kalitesi falan. Direksiyon çok tatlı geldi gözüme arkadaşlar. Tabii sizin kadar tatlı değil ya, şapçikler. Benden size bir tavsiye. Frene basarken direksiyonu çevirmeyin arkadaşlar. Yoksa araba uçak modunu açıyor, havalanmaya başlıyor falan. Yani böyle havalı arabalarla işimiz yok bizim abi. Havalı insanlarla da havalı arabalarla da aa, önümüze kırıyorlar ha. İşimiz yok yani. Ulan önümüze kırmayın yeter daha. Allah'tan sağdan çıkacaktık ha. Ulan radyomuzu da açalım hemen, hayat miksimizi verelim. Isparta yolcusu kalmasın arkadaşlar. Abi direksiyon ben çok zorluyor ya. Makaslara gel, makaslara bak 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 hele bak bak. Hayat miksi açtık hemen, ne oluyor? Veriyoruz müziği. Oturmaya mı geldik? Almış Peugeot iki yüz yedi. Kerem kafayı yedi arkadaşlar. Bakalım acaba aracın top speed'i kaç? Aracı biz daha test sürüşüne çıkaramadık. Ellen gidiyor ya. Selam polis amca, kolay gelsin. Makaslara gel, makaslara kardeşim. Görüyor musunuz makasları? Bak iki polis bulduk yine. Hadi bakayım. Ana! Polis amca görmesin. Allah'ım ne olur görmemiş olsun. Allah'ım ne olur Allah'ım. Ölüm galeri çok güzel işliyor arkadaşlar. Eleman lazımsa gelelim diyenler olmuş. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Lan bas lan bas. Allah arkadan. Evet. E, iki kardeş birbirine nasıl dövüşür gördük, onu gördük az önce. Ya niye sola çıkıyorsun? Niye niye? Arabanın devrini şu an sona vurdurduk. Araba iki yüze geldi arkadaşlar. Aman Allah'ım. Devir saatine bak, ağzına tükürüyoruz arabanın şu anda. Al o virajı aslanım. İşte bu be. Kaplan gerçi. Peugeot Kaplan arkadaşlar, bilmeyenler varsa. Oy oy oy, yanlayarak dönüyor lan. <laughs> Çok iyi, çok eğlenceli. iki yüz otuzu bastı. Bu arada sattığımız Tofaş bundan daha iyiydi arkadaşlar Y otuz üçü konusunda. Bu Tofaş kadar iyi değil maalesef ki. Ama makaslara gelirsek makası atabiliyoruz her türlü. Bize araba fark etmiyor arkadaşlar. Her türlü kullandığımız taşıtla makasa girebiliyoruz. Ama dikkat edin, makaslar bir gün bize batmasın arkadaşlar. Attığımız makaslara çok dikkatli girmek lazım. Çalan şarkıyı da beğenmedim ya. Oy, zor değil çalıyor arkadaşlar. Zor değil.
Oğlum araba beşinci viteste iki yüz kırk yaptı lan. Hayda, Tofaş'a kafa tutuyor. Arkadaşlar oylamalarınızı bekliyorum. Tofaş mı bu mu? Ananı avradını, Tofaş arkadaşlar bence de. Ben de öyle düşünmüştüm. Yoldaki şeyi söktük. Nereye gitti lan o? Bak burada bir şey vardı ya, artık yok arkadaşlar. Nerede o? Aa burada. Aa öteki parçayı da buraya yollamışız arkadaşlar. Anasının yerine yolladık onu ya. Lan tabelayı niye eziyorsun terbiyesiz?
Kardeşim yardıma ihtiyacın var mı ya?
Yok abi, ben arada bir uyuyorum böyle ya, sıkıntı yok. En zor şey kırılan bir kalbi onarmakmış. Konuşma, düşünmeden konuşma, kır. Lan yolunda dur lan, yolunda, düşünmeden gitme be kardeşim. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyoruz. beşinci viteste iki yüz kırkı geçen bir Peugeot iki yüz yedisi olacak. Oy buradan geçer mi? Abi fare misin sen be? İbrenin sonu kaç şu an? Ona bakacağım bir saniye arkadaşlar. iki yüz elli ibre yazıyor. Bakalım iki yüz elliye kadar vurdurabileceğiz mi arabayı? Yollar az bir şey düzleşse yapacağız da. Şuraya bak, yanlaya yanlaya dönüyoruz. Lan deli gibi viraj alıyorum la kardeş la. Şeridimi de kaçırmıyorum yalnız ha viraj alırken. Ona göre arkadaşlar. Sakarya keşfedildi. Biz buradan sürekli geçiyoruz ama her gelişimizde tekrar keşfediyoruz ya. Ulan ne kadar kaşif bir insanız böyle. Sakarya'nın bulunuşu otuz Aralık iki bin yirmi bir. İnşallah güzel, mutlu, hayırlısıyla sıkıntısız, belasız bir yıl olur diye ümit ediyoruz. Temennimiz hep o yönde oluyor ama gerçekleşen pek o yönde olmuyor arkadaşlar. Aynı bu araba gibi bize ters tepiyor hayat. Haydi bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve gazı köklüyoruz. Ulan burada da viraj var kardeşim, virajsız yol yapsanıza gelelim basalım biraz ya. Peugeot iki yüz yedi, Golf yedi, Kerem de ayvayı yedi. Aferin, öyle yol vermesini bileceksin kardeşim, sağ olasın. Arabanın beşinci vitesinde öyle bir güç var ki arkadaşlar, İnanılmaz bir hız yakalıyor ya. Bir makas buradan, ikinci makas şuradan geçer mi? <laughs> Geçtik. Ya kardeşim böyle sorular artık çok klişe sorular ya. Geçer mi diye soru mu olur ya? İçinden bile geçer, ne diyorsun sen ya? Allah Allah. Yaşıyorum. Arkadaşlar radyolarda duyuyorum sadece. Ben böyle çok fazla duyduğum şarkıları bir süre sonra sinir oluyorum da. Var mı aranızda benim gibi olanlar? Bir şarkı böyle bir yerde çok fazla çalındığı zaman arkadaşlar benim sinirimi bozuyor ve o şarkıya olan sevgim azalıyor. Araba ne yapıyor lan öyle? Araba da bence benle aynı fikirde olduğu için böyle bir tepki koydu arkadaşlar. Oturttuk arabayı, ağzına tüküreyim. Kardeşim oturmaya mı geldik? Kalk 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 hadi hadi.
seksen altı yıl oldu, ben hala buradan çıkmaya çalışıyorum kardeşim, bir gün gel hadi ya. Vallahi kurtuldum la, vallahi kurtuldum.
Aa, adama elimin tersiyle bir tane çarptım. Kendine gelemedi, gördünüz değil mi? Uhu, ver ses sistemini şimdi kardeşim. İyi ki sevmişim seni. Hem aldım hem çaldım. Arabada sunroof var ama içeriden bakınca yine kapalı. Yani umarım fake sunroof değildir arkadaşlar. Böyle pintiliklere gelemiyorum ben çünkü. Dışarıdan nasıl kullanıyorum ama fenayım değil mi arkadaşlar? Görüyorsunuz, ağzına tükürdük golfün yani. Yine de bitemez ümitler ama yoksa bahçemin eski şanı. Sebebi koparılan çiçekler. Ben yazdım. Arabayı kullanması aşırı keyifli arkadaşlar. Hem iç hem dış modellemesi, her şeyiyle on numara araba.
Aa! Arkadan yedik arkadaşlar. Hissettim böyle bir şey olacağını var ya. Daha çarpmadan bir refleks gösterdim ya. Arkadan yemeyen kaldı mı arkadaşlar ya? Hiç daha önce tır tokadı yediniz mi? Oha, yanlıyor lan bu. <laughs> Çok iyi lan bu araba. Hadi lan hadi azıcık bas be kardeşim. Çekil lan kenara. Çekil. Hadi yürü. Tıkama yolu terbiyesiz seni. Az sonra şanzıman elimizde kalacak arkadaşlar. Şuraya bakar mısın? Devir saatini taştırıyoruz ya. Sebebi koparılan çiçekler. Kardeşim bu ne harbi, çiçekleri koparmışlar. Sağımız solumuz çöl ya. Koparmayın şu çiçekleri kardeşim, yeter. Aa, burada tır ne yapıyor lan lan?
Enayi benim yüzümden kaza yaptı. <laughs> Gerizekalı ya.
Sensin lan geri zekalı. Aptala bak, şerit değiştiriyorsun, yolu çaprazlama kapamışsın. Seni var ya döverim bak, döverim ha. Alırım ayağımın altına, öyle kalırsın yolda. Sonu gelmez yine de bitemez ümitler. Lan şu arabayı hala iki yüz elli yaptıramadık bak, içimde kaldı ha. Ben bunu bekleyemem abi. Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun ya? Aynen yok mu be? Ulan virajları kim koyuyor bu kadar ya? Kardeşim o kadar teknoloji geliştirdiniz, düz yol yapsanıza ya. Allahu Ekber geçer mi? Oy, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Arabaya bak, delirdi lan. Arabanın altı vuruyor, sekiyor oğlum, manyak bir araba bu. Top speedini görmek için son şansımız arkadaşlar. Aman Allah'ım, iki yüz lan. Ben önce yolda gitmeyi öğreneyim ya. Ondan sonra top speed'i düşünürüz. Aa, Taksim Club F M'de yine Benfero Remix çalıyor arkadaşlar. Benzinliğin içinden geçtik arkadaşlar. Artık havamız olsun. Delirin yo bu bingo. Hey hey. Aa, Allah'ım ne güzel gidiyor ya. Oğlum ben bu son zamanlarda arabaları var ya delirtiyorum ya. Bak ne güzel demiş Benfero. Bakış açınız dar, biraz eğlenin ulan. Benfero'yla akıyoruz arkadaşlar yine. Geçenlerde Tofaş'a deli demişim. Şimdi iki yüz yediye deli diyorum. Acaba Peugeot iki yüz yedi mi deli yoksa içindeki şoför mü deli? Burası da tartışılır arkadaşlar. Yani onlar deliyse ben daha deliyim. İki deli bir araya gelmemeliydik. Oo, Isparta'nın oralar ne güzel lan böyle. Ağaçlandırması falan on numara bu arada. Oha, otobüs durağına bak, çok güzel lan. Alparslan Türkeş Bulvarı'ndayız. Varsa Alparslan Türkeş Bulvarı'nda oturanlar selamlar onlara da. Buradan da tüm Ispartalılara selam olsun. Hadi abi hadi, alo. Alo, yeşillendi lan. Hey. Ben sizi bekler miyim oğlum? Ben sizi bekleyecek kadar enayi miyim lan? Salaklara bak ya. Boş boş trafikler arkadaşlar. Ben bunları beklemem. Evet, ben arabayı şöyle çekeyim kenarıya, gölgeye. Güneş yemesin abi. Arabanın rengine maazallah bir şey olur. Arabayı sakladım bu arada. Gelip bulsunlar ya. <laughs> Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.